Ben kaka yapmış kızımın altını değiştirirken askeriyenin karayollarından yardım isteğine yolların kapandığı, Köroğlu beline ulaşmanın imkansız olduğu yanıtı geldi. Ortalık iyicene hareketlendi. Afyon Sıkıyönetim Kumandanı Yarbay da geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli ordusuna mensup bir binbaşı donmaya terk edilemezdi. Kurtarma operasyonu başlatıldı. Az önce geçmeyen zaman neticesiz saatler halinde akıp gitmeye başladı. Ne yazık ki ulaşılamıyordu lanet bele. Hülya'nın bile maneviyatının yıkıldığı bir anda telsizden kopuk kopuk bir mesaj geldi. Komutanım, binbaşım ve bacanağına ulaştık. Arabayı çekiciye taktık. Dönüyoruz, tamam. Dönüyorsunuz ama binbaşı ile bacanağının sağlıkları ne durumda? O sisli kış sabahında sonunda döndüler. Yarı donmuşlardı. Yol boyunca cipin içindeki battaniyelere, kaputlara sarılmışlar, anca kendilerine gelebilmişlerdi. Koşup kocamın kollarına atıldım. Sarmaşık gibi olduk. Karayolunun üzerindeki büyük bir otele yerleştik. Leğenle getirilen kaynar suya donan ayaklarını sokup ballı kaymaklı nefis bir kahvaltı yaptık. Lezzetini hala unutamam. Tüm zorluklara karşın sağdık, beraberdik işte. Sarmaş dolaş uyuduk. Hanım bebek gülücükler dağıtıyordu. Sene 80'i 81'e bağlayan yılbaşından 2 gün sonra ailece geçirdiğimiz bu kazanın aynısını 91'i 92'ye bağlayan yılbaşından 2 gün önce farklı bir yerde farklı insanlarla geçirdim. Değişen tek şey benim uçurumdan yuvarlanmamdı. Sadece Allah'ım çocuklarımın henüz bana ihtiyacı var diye düşündüm. Yuvarlanırken ellerim bir anda toprağa girdi ve ben tırmanarak yukarıya çıktım. Tam 10 sene sonra ikincisi.
Geciken Balayı 1981 18 Mart.
Teşvik belgesine bağlı kur garantisiyle tır getirmek mümkündü. Muhittinler şirketlerini daha da genişletmeyi planlıyorlardı. 10 yeni man getireceklerdi. Bakanlık belgelerini onayladı. Tırların getirilmesi ve alınması için Almanya'ya gitmek kaldı. Rabiş 3. ayını doldurmak üzereydi. Ben de kocamla gitmek için direttim. Nedense içimde tuhaf hisler vardı. Mantığım çocuklarınla beraber İzmir'e annenlere git, 10 gün altı üstü bekle diyor. İçimden gelen öbür sesse
Devam edecek.